Zeynebiye TV'den hepinize iyi günler sayın seyirciler. Zeynebiye Camii ve Kültür Merkezi inşaatında kılınan Ramazan Bayramı namazına 10 bini aştı. Zeynebiye Camii'nde kılınan Cuma namazında binlerce kişiye seslenen Türkiye Caferileri lideri Selahattin Özgündüz,
Bağcılar'da İmam Ali coşkusu.
İstanbul'un çeşitli bölgelerinden
21 Eylül Cuma günü İstanbul Zeynebiye Camii'nde Süper Amatör Ligi 6.
Özgündüz'den birlik mesajları.
grupta camiamızı temsil eden İFA Spor, kendi sahasında Devriye'nin muhteşem desteğiyle Ayazağa Spor'u
Halkalı Aşura Meydanı'nda yapılan törende yüz binlerce Müslüman gözyaşı döktü.
Halkalı İFA Spor Stadı'nda rakibine göz açtırmayan Kafkas Şahinleri.
Zeynebiye TV, Ehl-i Beyt dünyasının gündemi.